Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Minecraft'ın 52. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle sunucuda tekim. <laughs> Yine böyle sesim değişik çıkabilir. Biraz hastayım. Bugün şu arabaları artık satışa çıkarayım diyecektim ama hem sunucuda kimse olmadığı için malzemeleri az çok topladım. Herkese yani Furkan olmadığı için, yani şu anda oynadığımız Ahmetcan, Şirin, Oğuzhan ben. 3 kişiye ya da kendimi de sayarsam 4 kişi, 3-4 tane araba yapacağım. Herkesin bir yerine. Şirin'e nereye yapabiliriz mesela? İlk önce Ahmetcan'dan mı başlasak acaba? Tabi bir yandan yine fotoğraftan bakmak zorundayım. Ahmetcan'ın pek alanı yok. O yüzden Ahmetcan'ı buraya yapacağım arabayı. Şöyle malzemelerim görüyorsunuz. Şimdi Ahmetcan'ı buraya mı yapsam ki, evinin bahçesinde yer var mı acaba? <clears throat> Ahmetcan'ın bahçesinde yer yok da. Ahmetcan'ın arabası da burada olsun. Buraya zaten aklımıza yapacak bir şey gelmiyor ki. Ne kadar yakın olsun? Birazcık bayağı yakın olsun. Şöyle burası. Tekerlekler burası olacak arkadaşlar. Dur şu elimden şunu falan bırakayım da. İki blok boşluk arası olacak. Bir ön, bir arka olacak. Böyle önü olacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle mi oluyordu lan? Arası iki blok mu oluyordu? Tam fotoğrafa baktığım için arkadaşlar bilemeyebiliyorum yani. Kusura bakmayın. Karmaşık bir şekilde yapacağım. Hem burası ya. Ben bunu bir kere daha şeyden geçireceğim mi acaba? Böyle mi acaba? Burası öyle. Tamam. Sonra ne yapıyorduk ya? Arkadan 3, 1, 2, 3. Burası böyle. Camlarım var. Başka halı. Şu beyaz yerleri kapatsaydım.
Tamam, Ahmetcan'ın arabası tamam. Şöyle jant şeylerini takalım. Bir de nerede eşya çerçevesi? Buralara bir şöyle bir de Ahmetcan'a plaka yapalım. Plakayı kendisi yapar. Ne istiyorsa. Arkaya da takalım iki tane. Tamam, Ahmetcan'ın aracı hazır arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani eksik bir şey bence yok. Diğer arabadan bir farklı durdu ama nedenini bilmiyorum. Anlayamadım harbi. Niye bu farklı durdu? Bakalım mı ya şu araca? Aynı mı ki ya? Arabanın farları. Heh. Neyse bir şey olmaz. Kısa mı oldu ki? Olmuş olabilir. Sıkıntı yok. Oğuzhan evi neresi ya? Burası mı ki? Nerede kaldığı da belli değil ki. Burada kamyon var. Onu da şuraya yapacağım. Ama şöyle yapayım ya, evin önüne olsun da beğenmezse yine yerini değiştiririz, o sıkıntı değil. Şeyler 4. Bunları küçük mü yaptım lan? 1 2 4 5 6 1 2 3 4 5. Bir yer arkada olması. Ha. Tamam. Böyle olacak. Burası cam. Ben başka beyaz şeyim yokmuş mu lan?
Neyse sıkıntı değil. Plaka çakalım iki tane. Burada. Bunlara yün koyacağım. Zaten şeyim az. Bir arabalık daha şey var da. Araba burada bence oldu. Uy. Tamam. Şirine yapalım ya. Kendime yapmayacağım. Kendime sonra da yapabilirim de. Malzeme açısından malzeme etmeyebilir. Şuradaki sandığa bakayım, belki vardır ya. Bir tane. Burada şey varmış. Başka lazım olan bana bir şey yok. Şirine yapabileceğim alan neresi? Mecbur burası var boş. Burayı yapayım madem. Zaten sunucunun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Böyle miydi lan? Üf. Hayır. İki tane falan eksik kalıyor. Arkadan 3, 1. Evet, iki tane eksik. Yok, şurada da eksik var. Arkadaşlar hemen alıp geleyim. Varsa şuralarda var mıydı ya? Buradakini aldık zaten de. Evlerde var mı ki ya? Okulun içinde sandık var mıydı? Köylü burada hala.
<coughs> Nerede vardır ya? Şunda var mıdır ki? 2 tane mi 4 tane mi ne? Ama arabanın farları içinde lazım ya. Ah, 11 tane varmış. Elitram olsaydı şimdi hiç uğraşmayacaktık koşmakla da. Şimdi de arkasına cam mı yetmiyor? Neyse camı hallederim ya. Şirine zaten şanssızlık varmış ya. Neyse. Ben bunları tamamlarım arkadaşlar. Bakalım 11-12 dakika olmuş videomuz. Öyle Şirin'e, Oğuzhan'a ve Ahmetcan'a şöyle küçük bir sürpriz yapmış oldum. Bence güzel oldular da şunlardan ne farkı var onu anlayamadım. Gözüme bir farklı geldi bunlar yakından. Aslında aynı mı? Aynı da camları yok. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.